Arkadaşlar merhaba. Ee, bundan önce de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş farkı ile ilgili e, bir video çekmiştim. Hatta bir tablo tasarlayıp e, kişilerin e, primlerini, verilerini buna girerek e, farkı hesaplayan e, tabloyu paylaşıma açmıştım. Erişim izni isteyerek insanlar bu tabloya erişip doldurarak e, sonuçlarını görebiliyorlardı. E, ancak e, tabloyu kullanamayanlar oldu. E, girmek istemeyenler oldu. Onlar için pratik bir tablo daha hazırlayayım istedim. Bu arada e, Merkez Bankası e, yeni enflasyon hedefini e, güncelledi. Daha önce orta vadeli programda yüzde kırk bir buçuk olarak hedeflenen enflasyon oranı Merkez Bankası'nın en son yaptığı toplantıda yüzde kırk dört olarak açıklandı. E, yapılan diğer anketlerde de e, bu oranın e, yüzde kırk dört ile yüzde kırk yedi arasında e, olacağı öngörülüyor. E, biz tablomuzda e, e, dört tane tahmine göre hesap yapacağız. E, enflasyon yüzde kırk dört olursa, yüzde kırk beş, yüzde kırk altı ve yüzde kırk yedi olursa e, diye e, hesap yapacağız. E, enflasyonun e, e, sonucuna göre burada iki bin yirmi beş Ocak zamları hesaplandı ve bura-, buralara yazıldı. E, şimdi tabloyu nasıl okuyacağımıza geçelim. E, gördüğünüz gibi, e, burada, e, E-Devlet üzerindeki görünen maaşlarınızı on beş binden başlayarak iki bin beş yüzer T L artırarak, e, altmış bine kadar yazdım. E, örneğin, e, otuz bin lira E-Devlet üzerinde gören birisi, e, e, emekli olursa iki bin yirmi dört yılında, e, buna, e, iki bin yirmi beş yılında Ocak zammı da dahil olarak kaç lira maaş, e, bağlanacağını gösteriyor tabloda. Eğer yüzde kırk dört çıkarsa enflasyon, otuz bin lira alan birisi, e, yüzde on beş virgül kırk beş zam alarak, e, otuz dört bin altı yüz otuz beş lira. Örneğin yüzde kırk yedi çıktıysa otuz bin lira alan bir kişi, e, otuz beş bin üç yüz elli beş, e, T L, e, maaş bağlanacak anlamına geliyor.
E, ikinci tablomuz e, emekliliği dolmayan ya da tercih etmeyenler için yapıldı. E, burada da yine e, sistemde görünen e, şu an için e, emekli maaşının iki bin yirmi beş Ocak ayı da dahil olmak üzere e, e, kaç liraya düşeceğini gösteren bir tablo. Bu sefer de e, kırk bin liralık örneğimize bakalım. E, eğer kişi şu anda sistemde kırk bin lira görüyorsa e, ve e, emekli olmazsa iki bin yirmi beş Ocak'ta e, bir virgül kırk beş enflasyon geldiğini düşünürsek yüzde on altı virgül zamla birlikte e, otuz, otuz beş bin altı yüz yedi liraya düşmüş oluyor maaşı. E, bu ikinci tablo iki bin dört yılı, iki bin yirmi dört yılından primi bulunanlar için yapıldı. Bunun sebebi de şöyle. E, şurada görülen e, büyüme dair hesaplanan katsayılar e, iki bin yirmi dörtte e, prim ödemiş kişiler için e, tam olarak yansımıyor. Burada bir düşmeler oluyor. Ben düşmeleri buraya ortalama olarak girdim. Hesaplamaları buna göre yapıyor. E, üçüncü tablomuz ise e, iki bin yirmi dörtten e, iki ile ikinci tabloyla aynı, yalnız iki bin yirmi dörtten primi olmayanlar için herhangi bir negatif etki yüzdesi olmuyor bunlar için. E, bunda da aynı şekilde aynı yöntemle e, düşüşün ne kadar olduğunu görebiliyoruz. E, bunun haricinde e, iki bin yirmi beşte e, iki bin yirmi dört yılında emekli olmazsam iki bin yirmi beş yılındaki maaştaki şey, e, düşüşün kaç yılda e, telafi edileceğine, edilebileceğine dair çok soru geliyor. E, bunun için de bir sonraki videoda e, şöyle bir şey yapacağım. Kamuda çalışan e, dört kişinin gerçek verilerini baz alarak e, yirmi beş bin bandında, otuz beş bin bandında, e, kırk beş bin bandında ve elli beş bin bandında e, sistemde maaşı gözükenler için e, enflasyon oranlarını e, değiştirerek, tahminlerini sapmalar yaparak veya dalgalı e, enflasyon oranları uygulayarak e, her enflasyon sonucuna göre e, bunların e, aradaki farkı kaç yıl çalışarak telafi edeceklerine dair e, hem tablo üzerinden hem de e, grafikle e, bunların sonuçlarını gösteren bir video daha yayınlayacağım. Şimdilik hoşça kalın.